Merhaba sevgili Tamindir takipçileri, haftanın maçına hoş geldiniz. Bu hafta Fenerbahçe ve Sivasspor oynuyor. Sağ tarafta arkadaşlar, gerçi artık sizin solunuz oluyor, benim sağım oluyor ama Sivasspor var. Hemen diğer tarafta da Fenerbahçe.
Fenerbahçe.
Geç, geçtiğimiz hafta Fenerbahçe hakkında ağır laflar konuşuluyordu. Bu yüzden herhalde muhtemelen ceza olarak Sivasspor sana geldi diye düşünüyoruz.
Valla onları aslında Burak konuştu ama bana patladı ya.
Aa, fatura sana denk geldi. Ve sen de Fenerbahçe oynuyorsun abi. Ne düşünüyorsun şimdi maç ne olur?
Valla Fenerbahçe bu maçı kazanır diye düşünüyorum. Bir şekilde kazanırız yani biz bu maçı.
Abi açık dürüst konuşmam gerekiyor. Fener'in şansı çok yüksek.
Evet.
Çok yüksek zaten, hani iddiam yok çünkü neden dolayı Sivas'ın
İddialı mısın?
Burhan sen.
Ziya, Burhan Eşer ve Utaka yok. Çok en iyi üç oyuncusu neredeyse. Onlar yok. Çok da iddialı olduğunu zannetmiyorum Sivas'ın.
Aydın Karabulut'u kiralık olarak geri almışlar.
Ama geri almışlar da ben bu oyun olduğu için o adamları oynatacağım, kusura bakma.
Oynayacak mı bu hafta? Tamam.
O zaman oynatalım direkt. Başlıyoruz arkadaşlar.
Fenerbahçe.
Evet
Fener.
Fenerbahçe.
arkadaşlar, maç aslında Şükrü Saraçoğlu'nda oynanıyordu. Biz ne yaptık? Sivasspor stadını seçtik. Burası neresi abi?
Evet.
Burası antrenman tesisleri abi.
Burası antrenman tesisleri.
E, camlı toplu acayip şeyler var.
Utaka inanılmaz antrenman yapıyor.
<laughs> Biraz yorulsun.
Vurduğu gol olsun.
Hakem Cem Papia.
Bakalım Fenerbahçe üç
Papila mıydı yoksa?
Papila.
Papila.
Fenerbahçe üç günlük zirveyi ele geçirebilecek mi?
Balbe, he's the referee.
Çünkü biliyorsunuz zirveyi ele geçiriyor.
Hemen.
Tekrar elinden alıyorlar bu aralar.
Zirveyi ele geçirmemize hiç gerek yok Toto. Zirve zaten bizim. Bir şekilde bizim olur abi o.
Peki bu konu hakkında Galatasaraylı arkadaşlarımızın fikirleri neler?
Valla Galatasaray önce bir kendi kötü rezil oyununa bakması lazım öncelikle.
Played to Utaka.
Ee, önce bir oyuncuların paralarını ödesinler, sonra konuşuruz bunları
Valla ben
Stop the attack
ben ben sadece şunu söylüyorum abi.
ya, geri kalan işi.
Liderlik koltuğuna biz varken oturmayın, sıkıntı çekebilirsiniz yani.
Emenike's caught offside.
Hayda.
Aa.
Benim buna tek cevabım var işte. Önce oyuncularının paralarını ödeyecekler. Ondan sonra e, gereken yapılacak yani.
Everyone knows he's the playmaker, so if you're given the ball by him, you've got to give it back to him.
Oynayacaklar oyunlarına bakacaklar.
That's what
Önce bir para ödesinler yani oyuncularına.
Abi ama öyle deme ya.
Read their minds, brilliant defending the circumstances.
Fenerbahçe'de de öyle bir problem var. Yani para ödüyorlar. Hani aslında Fenerbahçe'nin kendi bir Real Madrid sanma durumu da var. Yani çok kazanıyoruz. Biz oturduğumuz yerden futbol oynarız kafası da dönüyor bazen.
O aslında o kadar değil. Fenerbahçe bazılarını az söylüyor ama az söylediğinde ödüyor yani.
iki üç sezon önce o çok, hava çok hissediliyordu ama.
Raul
Evet.
Yani özellikle böyle gerçekten ben
Meireles.
Ama tabii.
Türkiye'nin Real Madrid'i oldum.
Ben
Şimdi düzelme var mı diyorsunuz?
Ramon da Costa
E tabii üç Temmuz sürecinden sonra o ön yargı
Yıpratılmadı.
Ha, toparlanmaya başladı diyorsun.
dağıldı herkesin üstünde.
Ama yine de Avrupa'ya gitmeyen bir takıma göre ekonomisi çok sağlam yani.
Ya ben şunu söyleyebilir miyim abi?
Bir sıkıntı yok kulüpte.
Ben yani Fenerbahçe dediğin Aziz Yıldırım'ın elinde bir oyuncak abi yani.
brought some width into this attack.
Bunu kabul etmek gerekir. Aziz Yıldırım ne derse o abi. O gitsin, bu gelsin, bu gitsin,
Abi.
Peki
Tamam da
o gelsin.
Osmanlı gibi mi diyorsun yani Fenerbahçe'ye?
Aynen biraz o tarz yani.
yani Türkiye'de böyle olmayan futbol kulübü var mı sence?
Var abi. Mesela Galatasaray hemen kovalıyorlar başkan abi. Başkan hata yaptı mı hemen kovalıyoruz başkanı.
Aa, orada da başka bir mekanizma var demek ki. Ya bak,
Tabii orada lise mekanizması var.
Orada daha daha farklı.
aynen
Daha
Galatasaray
Galatasaray Lisesi.
derin derin Galatasaray var abi orada.
Aynen.
Tehlikeli.
Musa Sow olmadı.
Offside.
Offside.
Sov abi gerçekten Fener'e zarar veriyor ya.
Fenerbahçe maçları kolay çözemiyor tabii Öktem, biliyorsun abi.
Yalnız şaka maka on beş dakika oldu, maçta ciddi bir hareket yok da.
Hiçbir şey yok şu anda. Ama
Niye
Hareket var abi.
Fenerbahçe.
böyle ölü oynuyoruz
Mücadele,
Fenerbahçe'nin
arkadaşlar?
mücadele var, mücadele.
klasik yapısı bu ama ya.
Emanuel Emenike.
Ya ben zaten Sivasspor'a suç atmıyorum.
Emenike geçti.
Fenerbahçe'de bir şey yok. Yakışmıyor yani, Fener'in futbolu bu olmaması lazım.
Abi, bu aralar biraz performansımız düşük olabilir ancak yine de maçın sonunda skoru
Abi Real.
Performans kahvesi içeceksin o zaman, yapacak bir şey yok.
evet. Ge
Aa.
Oh.
ge ge
Hayda Alper abi. Ağır giriyorsun ama.
Eyvah.
gerekli olanı yapacağız maç sonunda.
Ama biraz rea- realite konuşuyor abi.
Bekleyin.
Realde de
İlk, ilk şutumu
Evet ben
Fenerbahçe çok iyi değil bu ara.
attım.
O yüzden
Ha, bir yorgunluk var diyorsun takımda.
Kabul edebilirim oyun olarak.
kesinlikle.
Kötü oynuyor.
zaten hafta içi Roberto Carlos hakemlere baskı altına aldı yaptığı açıklamalarla.
Ne dedi?
Yani bu hafta dedi böyle oldu dedi. Çaldılar, haftaya bize dedi hiç çalmayacaklar biliyorum falan dedi.
<laughs>
Ya nasıl yol yapmış ya?
Biraz tehdit gibi de oluyor işte değil mi?
Ya, yapmaz oğlum o ya.
Ne?
Sıkıysa düdüğü çalın diye.
Yok ya, bizim Türk hakemleri artık hiçbir şeyden etkilenmiyor. O kadar çok eleştiri var ki.
Abi şaka maka bak, hani açıkçası ben Fenerbahçe'ye sempati duymayan bir adamım.
Sol! Musa sol!
Ama Uçeli ve Höglü defansı vardı, o zamanlar seviyordum abi. Hakikaten çok delikanlı takımdı.
Abi onları biz hatırlamıyoruz. Sen çok eskiye gittin.
Evet, ben ben işte oralarda biliyordum.
Yani. Ya abi Uçe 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 kendini nerede bitirdi biliyor musun abi?
Çocukken böyle çok kovalarım işte.
Ebru Gündeş'in klibinde oynadı bitti abi ondan sonra.
Aynen, Allah'ın lütfu Uçe oldu değil mi?
Ay.
Bir de mentollü sakız reklamlarına çıktı.
Abi zaten yani
Uçe'nin nefes testi.
göster göstermek gibi olmasın Allah'ın lütfu zaten Ebru Gündeş için yani.
<laughs> Kıtadan gelen bir zenginlik var.
<laughs>
Peki abi Fenerbahçe'nin Alex'e jübile yapmasını ne diyorsunuz?
Yapmadı.
İster misiniz yani yapmasını?
Yani burada Fenerbahçe'yi saatlerce savunan arkadaş var. Hiçbir sosyal medyada Alex'le ilgili hiçbir paylaşım içine bile girmedi yani.
Yapmadım. Çünkü ben içten içe öyle bir paylaşım birine göstermene gerek
O kadar önemseyen bir adam yani.
Peki ister misin Alex'e jübile yapılmasını Fener'de?
yok abi. Kesinlikle. Kesinlikle abi.
Aynen.
Ama Az- Aziz Yıldırım da zaten sıcak bakıyormuş.
Hak ediyor mu?
Yani şimdi şöyle düşünmek lazım.
Hak ediyor mu?
Alex hak etmiyorsa kimse hak etmez.
Galatasaray için bir Cevat Prekazi kimse, bir Hacı kimse aslında Fenerbahçe için de Alex böyle bir adamdı.
Kesinlikle, kesinlikle.
Kesinlikle ya.
Çok hızlı be.
Tartışmasız.
Abi futbolunu geçtim karakteriyle yani anladınız mı?
Tabii canım, adamın bir hırçınlığını görmedim ben.
Adam gibi adam.
Son son
Ya
Gerçi bazen
Fener'in son kırk yılında en en ön plana çıkan oyuncudur yani Alex.
zaten Fenerbahçe'ye sempati duymayan insanlar bile Alex'e sempati duyabiliyor.
ya bak mesela ben çok net abi, kimse darılmasın sevgili seyirciler de, ben Emre Belözoğlu'yu sevmiyorum ya. Çok agresif. Ben hani centilmen topçuyu daha çok seviyorum. Ha bazen
Seven seven yoktur Emre Belözoğlu'nu zaten.
ya
Ya
Ben seven var mıdır bilmiyorum.
Fenerbahçe'yi sever abi.
inanılmaz iyi bir futbolcu. Ben futbolunu çok beğeniyorum. Ben de Fenerbahçeliyim ama
Futbolu iyi. Onun agresifliği abi futbol için değil ama agresifliği onun daha çok böyle mafya tarzına dönüştü. Yani Türkiye'nin
Aynen. Fazla bulaşıyor ya.
Kafa kopartıyor, kelle kesiyor.
Türkiye'nin futbol kralı benim havasına giriyor yani.
şey
Bir kere hani yurt dışına çıktı, büyük paralar aldı ya. Türkiye'de böyle padişah olarak döndü düşünüyor
ama git gitmeden de öyleydi. Gitmeden de o tarz bir adamdı.
Bu tar bu kadar değildi.
Abi bak Galatasaray'da genç zamanda daha centilmen bir adamdı.
Bu kadar değildi
Ya
Böyle Hacı'nin
gitmeden önce.
mütevaziydi, centilmen değildi.
aynen her şeyden öte Hacı vardı takımda. Onun ağırlığı vardı yani.
Baktığın zaman ama yaptığı kariyeri Türkiye'de çok az kişi yapabildi
İşte abi
O
yani.
onunla onunla alakalı bir şey zaten.
gerçek, o gerçek.
Kariyer yükseldikçe o içerideki agresiflik de artıyor.
Ya tamam da abi hani Maxim Gazinosu'na çıkan şarkıcı değil ki bu.
Çünkü
Yani astrolist gibi davranmaya da gerek yok.
ama işte futbolun az solisti gibi davranıyor o da yani.
Ya yazık ama yani keşke centilmen olsaymış. Ya bak ben aynı şeyi Cristiano Ronaldo'da da görüyorum.
Harika bir pas.
Messi'ye bakıyorsun, adam önüne bakıyor yani.
Daha da daha mütevazı.
Hayır, en uzağa at o pası ya.
Ben Ronaldo'yu antipatik bulmuyorum Ama abi ya katılmıyorum sana ya.
Abi yapma ya, adam adam mor ojeler falan filan takılıyor.
Ben de aynı, aynı şekilde.
Enteresan bir adam, çözemedim zaten.
Fenerbahçe gidiyor.
Offside, offside.
Emenike olsun. Biz alıştırmasını yapalım, birazdan gerçeğiyle yüzleşeceğiz zaten.
Gol mü offside mı?
Offside.
Offside ama
Offside.
Olsaydı
Çok net.
Evet.
atıldı, yes.
Yoksa yengeç yürüyüşü geliyordu galiba.
Aslında gelecek ya.
Abi şimdi Cristiano Ronaldo ile ilgili de ben şunu söylemek istiyorum ya. Irina Shayk'a sen de çaksan sen de öyle olursun gibi hissediyorum ya.
<laughs> Bak öyle öyle bir gerçek de var.
ya o kadar doğru bir tespit
Yani
Böyle
yaptı ki
abi.
şöyle bir aynanın karşısına çıkarsın, bakarsın ben olmuşum ya dersin.
kelimeler
Buraları bipleyelim.
Yani abi zaten Ronaldo öyle diyormuş ya aynanın karşısında.
Ya, daha ne yapayım artık?
Ben tanrıyım diyormuş yani böyle baklavaları falan gösterip.
Ya, ya. Ben daha ne yapayım?
zaten
Az kalsın burada muhabbet arasında yapıştırıyordum sana.
<laughs> Hakikaten ha.
Ender gelişen Sivasspor atakları.
Sivas'tan korner.
Atıf!
Abi top sekiz metre dışarı gitti, kolum tuttu ya.
Yalnız Ökten gene Fenerbahçe'ye bahis oynayanlar çok tedirgin kardeşim, maçı bekliyorlar.
Aynen, aynen.
Küfür ediyorlar.
Umarım umarım Real'de de böyle olmaz çünkü Fenerbahçe'ye benliğimizi basmayı düşünüyoruz bu hafta. Her şeyimizi artık gömeceğiz.
Fenerbahçe'ye her şeyinizi basabilirsiniz arkadaşlar.
Ender evi basıp parktan takip etmeyi düşünüyor maçı.
Her şeyi basabilirsiniz.
Gerçi var ya bak, havalar soğuduğu zaman böyle Sivas gibi, Kayseri gibi takımlardan tırsacaksın. Abi adamlar mahsus temizlemiyorlar sizi, tamam, kar
Aynen.
Ama
Ama Fener'in
içinde.
maç Fener'in sahasında ya.
sahasında maç.
Ha tamam, o, o tamam eyvallah.
Yağmur çamur olmazsa Balıkesir maçındaki gibi Fener bence de bu hafta handikapa gider yani.
Bak birkaç sene va- önce vardı bu Kayseri'ydi ya da Kayseri Erciyesspor'du.
Aynen.
Tabii tabii tabii.
Kayseri Erciyes.
Kışın kendi maçlarını Allah'ını kazanıyorlar böyle.
Ya abi zaten Kayseri Erciyes'te karaktersiz çok yani. Biz yakından biliyoruz.
Evet, isim ver isim vermek
Ben bilmiyorum, ben takip etmiyorum.
Evet, isim isim vermiyorum
istemiyoruz ama yani
<laughs>
aynen.
baş harfi Gökhan Değirmenci.
A çüş.
Kutsal Kel diyorlar abi kendisine.
Ya, Gökhan Değirmenci kimdir nedir ya?
Abi.
Abi Gökhan Değirmenci
Abi Türk futbolunun yetiştirdiği iyi kalecilerden bir tanesi kendisi.
Tamam.
bizim de arkadaşımız oluyor abi. Kayseri Erciyes.
Tim Howard'a benzeyen saç stiliyle ön plana çıkıyor arkadaş.
Oo.
Abi gerçekten bu sene müthiş bir performans sergiliyor. İnşallah onu da yakında üç büyüklerde görürüz ama çok karaktersiz bir adam abi.
İnşallah.
Onu da söylemeden yani
Yani ben de aynısını yani hani mesela Emre ile ilgili diyoruz ya, işte Emre çok iyi futbolcu karakterle yani.
Ne yapıyor, arayıp sormuyor mu sizi?
Ya.
abi abi çok
Gökhan neden böyle yapıyorsun?
Ya
değişik fotoğraflar atıyor her gün her sabah ya.
abi şimdi WhatsApp grubunda konuşmaları burada ifşa etmeyelim çünkü çok ağır oluyor yani.
Abi şimdi adam profesyonel futbolcu, özel hayatına
Çirkinleşiriz yani aynen.
Evet,
girmeyelim.
Kesinlikle.
evet, evet, evet.
Gerçi burada az önce Emre Belözoğlu hakkında anlatmadığımız şey kalmadı ama.
Yani bir şey de
Bu ara Fenerbahçe geliyor abi.
Nasıl da arkadaş kayırıyoruz yalnız.
<laughs>
Bu arada iki, bir hafta sonra da Kayseri Erciyes Fener maçı var. Ona gideceğiz biz hep birlikte izlemeye.
Oo.
Oradan da çok güzel anılarla döneriz inşallah ama Gökhan varken o biraz zor ya. Yani ağır giriyorum Gökhan'a ama yani.
Peki Onur, dakikalar geçiyor maçla alakalı.
Fenerbahçe müthiş geliyor.
İyi direniyorsun Sivasspor olarak, ne diyorsun?
Müthiş oynuyor. Yalnız yanlış adam. Mehmet Topal. Mehmet Topal. Eski Galatasaraylı.
Abi hata yapma orada.
Hadi.
Orada hata yapma.
Abi merak etmeyin, birazdan Fener'e bir penaltı çalarlar zaten. Kitlendi
Çalsın abi.
Aa.
çünkü oyun.
Bir dakika. Bir dakika.
seksen beşte mi?
Çalsın. Çalsın, ben kazandığım sürece problem yok abi.
<laughs>
Çalsın abi.
Satın alabiliyorsunuz, siz de satın alın.
Vallahi.
O kadar güçlüyseniz Fenerbahçe Türkiye'dir abi.
Ya neye alıyor? Kendi oyuncusunun parasını ödeyemiyor daha ya.
Aa böyle konuşma bak seni tutuklayacaklar.
Kesinlikle katılıyorum Ender.
Ümit Özat'ı tutuklamışlardı.
Çok ağır konuşuyorsun.
Fenerbahçe Cumhuriyeti falan dedi.
Ya abi.
Aynı gün kendi karakolda buldu.
Hangi cumhuriyet? Fenerbahçe Cumhuriyeti? Muz Cumhuriyeti abi ya.
Hayır.
Çok hızlı pas. Biraz daha kısa
Fenerbahçe Cumhuriyeti.
Yok bak.
Ya bak
bırak be.
Yasa, yasa dışı örgüt kurmaktan karakolda nezarete alındı adam.
Galata Alper abi ben sana şöyle söyleyeyim. Fenerbahçe'de Galatasaray'da büyük camialar, bu Muz Cumhuriyeti falan çok ağır hakaretler bunlar.
Aynen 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 abi ya.
Aynen.
Dozunu kaçırıyorsun bırak ya.
Eyvah, eyvah.
Hissettiğimi söylüyorum.
Abi yine çok hızlı pas attı ya.
Abi yalnız Gök Gökhan Değirmenci de geçen hafta Sivas'ın ekmeğine kandı orada.
Abi.
Puanı aldı oradan.
Kesinlikle inanılmaz bir performans.
Sivas'ı ateşe attı ya.
Orada bir şeyler oluyor.
Fenerbahçe biraz zorlansa da atacaktır golü.
Hataya bak, hataya bak. Allah'tan orada.
Da Costa.
<laughs> Yalnız çalım yaptı orada ya. İşte bak oyunlarda bu olayı seviyorum abi. Adam teknik kasıyor defansta böyle. Çılgın bacak hareketleri.
Abi.
Luis Figo gibi.
Aa yalnız paslar falan da çok ilginç ha.
Haydi beyler.
İnanılmaz. Yalnız şöyle bir şey söyleyeyim. Çok kritik dakikalara girmiş bulunmaktayız abi.
Aynen. Şu an her şey olabilir.
Fenerbahçe'nin Fenerbahçe'nin en sevdiği dakikalar bunlar.
Yalnız ben burada hakikaten Onur'u takdir ediyorum.
Müthiş direndi değil mi?
Sivasspor'la aynen abi.
Abi müthiş direniyorum da.
Sonuna kadar hakkını veriyor yani.
Bir direniş öyküsü Onur Bayraktar.
Hayır abi ya.
Taktik taktik disiplinden hiç kopmadı abi ya.
Kesinlikle bölmedi.
Tamam.
Evet.
Abi at pasını artık. Ama nereye atıyorsun?
Amerika.
Abi.
Devam ediyor.
Kadlec. Fenerbahçe.
Atıf.
Sivasspor'dan nadir gelen ataklardan bir tanesi.
Ender gelişen Sivasspor atakları.
Evet. Ama geliyor.
Harika bir pas. Gir içeri.
Deva sol kanattan.
Gir
Atıf.
Müthiş bir orta.
içeri.
Aa, olmadı.
Yalnız Fenerbahçe'ye bahis oynayanlar şu an kalp krizi geçiriyor
Bir daha devam.
Kalp krizi
Evet,
abi ya.
geçirmekteler ya.
Fenerbahçe şu an kendi sahasına kapanmış vaziyette.
Cicinho.
Kontra atak kovalayacaklar.
Oo! Bir şeyler oluyor bak.
Aa, alıyorsan al. Mehmet, lütfen ya.
Abi harika.
Lütfen abi ya.
Aa!
Oo!
Aa!
Hakikaten
Toraman. Toraman'ın ne işi var orada?
Fenerbahçe yok.
verilmiş sadakan varmış abi.
Ya bu nasıl kaçtı?
Helal olsun abi.
Abi o sadaka da vermez ki o ya.
Bu nasıl kaçtı?
<laughs> Başkası vermiş işte.
Bu nasıl kaçtı? Allah'ım.
Sol.
Bir hata Musa.
Ya yapma be. Nereye oynuyorsun ya? Oğlum içeri gir. Oo.
Fenerbahçe.
O müdahaleyi yapan kim yalnız?
Harika bir müdahale.
Aa, Tanrı'nın eli gibi bir şey oldu orada ya.
Haydi Caner. Harika keser Caner.
İşte bu ya.
Kaleci.
Yemin ederim Ertuğrul.
Kaleci, kaleci.
Hani şike diyorlar ya. Hiçbir şey yapmıyor abi ya.
Kalecinin kalede zirvesi.
Kanki kaleci Korcan galiba ya.
İnanılmaz oyun oynuyor Ertuğrul. Hayır, Ertuğrul Taşkıran.
Muhteşem ya.
Caner Erkin.
Fenerbahçe. Fenerbahçe'den kiraladılar değil mi onu?
Aynen.
Evet.
Fenerbahçe'nin oyuncusu bir de. Son dakikalarda yaklaşıyor. Her an bir şikeye hazırlanın abi. Olabilir.
Ya.
Eyvah.
Mini Cooper'lar alınmış olabilir abi.
<laughs> Ya
Gözümüz hakemde arkadaşlar.
Tehlikeli.
Peki şeyle alakalı bir fikrin var mı Burak?
bırakın abi ya.
Ee, Mecnun Otyakmaz'ın Fenerbahçe Kongre üyesi olması hakkında bir şey.
Olsun abi. Her yerde Fenerbahçeliler var arkadaşlar.
Sıkıntı yok abi ya.
Her büyük her büyük kurumun başında Fenerbahçeli var abi.
Problem yok. Ona rağmen hala Galatasaray'la aynı şampiyonlar.
Başbakan, Cumhurbaşkanı Fenerbahçeli abi, anlıyor musunuz yani? Bu ülkede. Haydi bakalım.
Here's Emre. And the decision for the added time is three minutes. Caner Erkin.
Abi yalnız bu hafta sonu maç böyle biterse bütün bahisler yatar. Ben sana söyleyeyim.
Tabii bir olan kazanmış olur.
Aynen.
Vallahi bahis şirketleri kazanır.
Here's Emre.
Tabii Emenike'yi hesaba kimse katmamıştı daha.
Son dakika Fenerbahçe'den gelişen atak.
Abi ya orada.
Uzatmaları oynuyorlar artık.
Lan!
Çok soğukkanlı Onur ya.
Gerçekten.
Oğlum bak.
Ve bitti.
Bitti.
Fenerbahçe.
Sivas için harika bir puan.
Ne diyorsun? Ne diyorsun?
Sivas için harika bir puan.
Arkadaşlar maç berabere bitti. Sivasspor Fenerbahçe sıfır sıfır ve skorun ardından fikirleriniz arkadaşlar.
Abi ben bu maçın böyle bitmeyeceğini düşünüyorum. Fener'in vura kıra alacağını düşünüyorum bir şekilde.
Ben de aynı şekilde düşünüyorum.
Bir şekilde yani bir sıfır iki sıfır bir şekilde alır abi Fenerbahçe ama yani Ender'in sanırım yeteneksizliğinden kaynaklanıyor.
Ya zaten Sivasspor bu kadar defansif oyun oynayan bir takım değil. Açık oynuyorlar.
Aynen.
Ben maçın kolay çözüleceğini düşünüyorum açıkçası.
Biraz arkadaş da kalenin önüne tırı çekince tabii zorlandık. Olur, bunlar futbolun içinde var.
<laughs>
Geçen hafta da
Ama demek ki Fenerbahçe'de uzaktan şut çekip gol atabilen adam yokmuş.
ya bazen problem oluyor.
Öyle düşünmek lazım. Evet.
Fenerbahçe'de zaten gol yollarında bir sıkıntı var işte. Sol Emenike formsuz oldu mu gol yolları tıkanıyor.
Bir Alex yok artık abi ceza sahası
Kesinlikle.
Aynen.
dışından vuracak.
Sivas bu maçı bu şekilde bitireceğini ben de zannetmiyorum. üç tane iyi oyuncusu eksik. Bir de Fener kendi sahasında çok rahat yani yenebileceğini.
Vallahi
Yenecektir. Muhtemelen seyirci baskısı.
Herkes gibi biz de inanıyoruz yani Fener'in yeneceğine.
şunu da şunu da söylemek istiyorum. Fenerbahçeli arkadaşlardan özür dilerim. Elimden geleni yaptım ama maalesef.
Arkadaşlar ben eski Fenerbahçe'yi özlüyorum. Uche, Hög, bunlar geri dönsün.
<laughs>
Haftaya tekrar görüşmek üzere. Haftanın maçı bizde sıfır sıfır bitti. Bakalım normal skor nasıl olacak? Kendinize iyi bakın.